Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Yuki Drag iki yüz tanıtımını yapacağım. Beğendiğim yönleri neler, kötü yönleri neler, alt aksam değerlendirmesi ve aksesuarlarına bakacağız. Şimdi öncelikle motorumuz yüz doksan dokuz C C. Şöyle, şöyle bir şey. Gösterge panelinde şöyle açtığınızda selamı duruyor. Kilometre saatinde şöyle göstereyim. Burada kilometre saatimiz var. Burada benzin göstergesi. Şuradan rengi değişebiliyor. Burada trip metre var. Sonra burada boş ışığımız, sağ sol sinyalimiz var. Motorun yan taraflarında şöyle güzel park ışıkları var. Bunlar benim hoşuma gitti. Şöyle. Ve bir de size söylemek istediğim önemli noktalardan birisi, motorun sinyalleri ıslandığı zaman, burası çok yağmur alan bir yer, Karadeniz. Islandığı zaman çamurlu su giriyor bunların içine, sinyallerin içine. Şöyle şunda da birazcık var. Ön taraflarda yok. Çünkü ön tarafa o kadar su ulaşamıyor. Alt aksam nasıl desem, ben daha önce çok motor kullandım. Ama bu alt aksamı fazla yormayın. Ne de olsa Yuki yani. Çin malı. Ne kadar kendim de almış olsam pek güvenemiyorum. İlk açılma döneminde, rodaj döneminde fazla zorlamayın motoru. Çok böyle ahım şahım bir motora benzemiyor yani alt aksam olarak. Görünüşü çok güzel, sport. İyi. Ön fren disk, arka fren kampana. Şöyle göstereyim. Egzozumuz şöyle bir şey, üçgen ama scooter egzozu gibi görünüyor. Küçücük bir deliği var. Ama yandan ve arkadan güzel görünür. Şöyle. Motorumuzun sesini göstereyim size. Şöyle. Şunu şöyle yapayım. Bir saniye. Şunu şuraya koymam lazım.
Motorun güzel kısmını, e, hoşuma giden bir şey ise şöyle ayaklığı indirdiğinizde yan ayaklığı motor istop ediyor. Şöyle indirdiğinizde istop ediyor. Orada bir tane elektronik bir aksamı var şurada. Tam şu parmağımla göstereyim. Elimde boyalı. Mobilyacıyım ben. Şurada el istopu var. İki tane istop yeri var. El, kontak. Bir de durmak istediğinizde bir tane istop var. O da ayak. Şeyleri, amasörleri gazlı amasör. Yani aslında güzel motor. Tabii sizin zevkinizi, herkesin zevki farklıdır. Görünüş olarak benim çok hoşuma gitti ama alt aksamına pek güvenmiyorum. Videoyu beğendiysen, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp ve beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.